Komik bir şey söyle ve dersi kaynat diyen ses. Bunun nesi kötü diyebilirsin. Esprili insanları herkes çok sever. Sen espri yaparsın ve insanlar güler. Başkalarını güldürmek, onları mutlu etmek, eğlendirmek kadar güzel ne olabilir, değil mi? Gülmek insanın enerjisini yükseltir. Espri insanın zihnini çalıştırır. Dikkatleri üzerine çeker. Artıları saymakla bitmez. Ama iyi bir esprinin altın kuralları vardır. Şimdi sana birinci ve en önemli kuralı söyleyeceğim. Esprilerini mutlaka doğru zamanda yapmalısın. Eğer yanlış zamanda espri yaparsan gülünç duruma düşebilirsin ki sanırım bunu sen de istemezsin. Hafızanda bir espri kutusu hazırla. Derste aklına gelen komik şeyleri hafızandaki espri kutusunun içine at. Teneffüs zili çaldığında arkadaşlarına derste olanları hatırlat ve tam da o konuyla ilgili bulduğun espriyi söyle. Emin ol, derste öğretmene belli etmemeye çalışarak gülmektense, teneffüste katıla katıla gülmek daha eğlenceli olacak.